Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Çok heyecanlıyım şu anda. Sizleri çok seviyorum. İlk videom olduğu için de çok heyecanlıyım şu anda. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bu videomda Korece öğreneceğiz. Başka dil öğrenmemi istiyorsanız yorumlarım açıksa tabi. Oraya yazabilirsiniz. Ve bu videoyu durdurup bir şeyler getireceğim ve göreceksiniz. Evet, getirdim. Eş ve getirdiklerim de burada. Bunlardan aslında bir tanesini ben kazanmadım. Yani kazandım da ona emek vererek kazandım. Yani emek verdim. Onu bana öğretmenim verdi. Hangisiymiş bakayım. Bunu voleybola yazıldım ve voleyboldaki öğretmenlerim şenlik yapmıştı bize. Bu madalyayı öyle kazandım. Üstünde yazıyor. Geleceği Smaç ikinci voleybol şenliği yazıyor. Ben voleybola 5,5 yaşımdayken başladım ve şu anda 7,5 yaşındayım. 7,5 veya 7 yaşındayım işte. Bir tanesini de okulda birinci sınıfı bitirdiğimde aldım. Ve şu anda ikinci sınıfım. Bakın böyle. Üstünde Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu. Artık okuyorum, yazıyorum. 2021-2022. 1 E sınıfı öğretmeni Hülya Sözlü Nil Işıklı yazıyor. Adım Nil, soyadım da Işıklı. Ben Nil ve soyadım da Işıklı. Bu videoyu beğendiyseniz like veya abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, bir de bu benim ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Onu söylemiştim. Ve dünya aşağı açayım. Ve beğendiyseniz de benim ikinci kanalıma da abone olabilirsiniz. Benim ikinci kanalımın adı Nil ve Şila. Kedimin adı Şila olduğu için. Bu kanalımda